Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi 3. dersimizdeyiz. Konumuz Türkiye'nin coğrafi konumu, Türkiye'nin matematik konumu, enlem değerleri. Enlem değerlerinin sonuçları dedik. İlk dersimizde dedik ki Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının sonuçlarını işledik. İkinci dersimizde Türkiye'nin orta kuşakta olmasının getirdiği sonuçlar dedik. Ve şimdi üçüncü dersimizde de gene enlemin sonucu olan Türkiye'nin tropikal kuşakta olmamasının getirdiği sonuçlar. Şimdi Türkiye tropikal kuşakta olmaması ne demek? Yani 23-27 yengeç dönencesiyle 23-27 güney paraleli olan Oğlak dönencesinin arasında değil. Kim? Türkiye. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye nerede? Orta kuşakta, tropikal kuşakta değil. Şimdi tropikal kuşakta değilse bunun sonuçları ne olur diye bakalım. 1. Görmüş olduğumuz gibi Güneş 21 Mart ve 23 Eylül'de nereye dik geliyor? Ekvatora dik geliyor. 21 Haziran'da Yengeç dönencesine dik geliyor. 21 Aralık'ta da Oğlak dönencesine dik geliyor. Ama Türkiye tropikal kuşakta olmadığı için Türkiye güneş ışınları asla 90 derecelik dik açılarla gelmez. Gelmezse gelmesin. Ne olur? Gelmezse arkadaşlar ne olur? Ben size şimdi onları anlatacağım. Görmüş olduğun gibi 21 Haziran'da ne yapıyor? Gelebildiği en dik açıyla gelir. Niye? Bu da enlemin sonucuydu. Kuzey yarımkürede olduğu için gelebildiği en dik açı 21 Haziran'dır. Çünkü niye? 21 Haziran'da güneş yengece dik gelir ve Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için neye? 21 Haziran güneş ışınlarını en dik aldığı tarihtir. Dik değil, en dik aldığı tarihtir. Bu kuzey yarımkürede olduğu için. 21 Mart 23 Eylül'de ekvatora dik gelir. 21 Aralık'ta da arkadaşlar Oğlağa dik gelir. Ama Türkiye'ye asla dik gelmez. Asla dik gelmez tropikal kuşakta olmadığı için. Ama 21 Haziran'da gelebildiği en dik açıyla gelir. Kuzey yarımkürede olduğu için. 21 Aralık'ta en eğik açılarla gelir. O da kuzey yarımkürede olduğu için. Ama asla dik gelmez. O tropikal kuşakta olduğu için. Ama bunların hepsi matematik konum ama işte dedim yani kimisi bu matematik konum enlem dediğimizde Kimisi kuzey yarımkürede olmanın sonucu, kimi ortada olmanın sonucu, kimi tropikalde olmamanın sonucu. Ve gölge boyu asla dik gelmez. Gölge boyu asla sıfır olmaz dik gelmezse. O da tropikal. Ha derse ki gölge boyu en kısa 21 Haziran'dadır, kuzey yarımküre. Gölge boyu en uzun 21 Aralık'tadır, kuzey yarımküre. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde iki farklı tarihte güneş ışınlarının geliş açıları arkadaşlar aynı olduğu için gölge boyları da aynıdır. Bu neyle ilgili? Bu da dünyanın her yerinde olmakla ilgili. Bunun herhangi bir şey, yani Türkiye'nin matematik ya da özel konumuyla ilgili değil. Türkiye'nin her yerine ne yapıyor? İki tarihte de aynı açıyla geliyor. Gölge boyları da aynı oluyor. Yani gölge boyu en uzun Aralık, en kısa Haziran derse kuzey yarımküre. Ama hiçbir zaman dik gelmez. Gölgede hiçbir zaman, her zaman gölgemiz vardır. Türkiye'de hiçbir zaman gölge boyu sıfır olmaz diyorsa bu tropikal kuşakta olmakla ilgilidir. Şimdi dağların Türkiye'de güney yamacı bakı yönüdür. Bu kuzey yarımkürede olduğu için. Peki şöyle derse, neden bizim ülkemizde sadece ve sadece ve sadece tek tarafı dağların bakı yönüdür? Yani kuzey ve güney yamaçları aynı anda bakı olmaz. Çünkü niye? Aynı anda bakı olabilmesi için tam dik gelmesi lazım. Dağın her iki yamacında güneş görmesi lazım. Güneş hiçbir zaman tam dik gelmiyorsa dağın iki tarafı da hem kuzey hem güney tarafı aynı anda bakı olmaz arkadaşlar. Yani dağların güney ve kuzey yamaçları aynı anda bakı durumuna geçmez. Neden? Tropikalde olmadığımız için. Ama Türkiye'de bakı yönü güneydir. O Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için arkadaşlar. Şimdi dağların güney ve kuzey yamaçları aynı anda dik açıyla gelmez. Hep aynı laf bunlar, dikkat ediniz mi? Yani dağların güney ile kuzey yamaçları aynı anda dik açıyı almıyorsa ikisi de aynı anda bakı durumuna düşmezler. Yani şöyle bir şey de söylenebilir. Yani dağların, yani şöyle gölge yönü hep bir tarafa bakar. Hep bizde kuzeye bakar. Kuzey yarımkürede olduğum için. Yani gölge yönü kuzeydir. Kuzey yarımkürede olduğum için. Neden bizim ülkemizde gölge yönü tek yöndür? Çünkü tropikalde olmadığım için. Eğer ben tropikal kuşakta olsaydım bazen güneş kuzeyden vuracaktı, gölge yönüm güneye düşecekti. Bazen güneş güneyden vuracaktı, kuzeye düşecekti. Bazen güneş tam dik açıyla gelecekti, gölge boyu sıfır olacaktı. Yani gölge yönü kuzeyi gösterir, kuzey yarımküre. Dağların bakı yönü güneydir, kuzey yarımküre. Dağların iki tarafı aynı anda güneşi almaz. O tropikalde değil. Da işte gölge yönü bizde efendime söyleyeyim hem güney hem kuzey gölge yönünü göstermez. Tropikalde olmadığım için.
Evet, burası tropikal kuşaktı. O yüzden Türkiye'de sıcak iklim tipleri yoktur. Neden sıcak iklim tipleri yoktur? Çünkü Türkiye sıcak kuşakta değildir. O zaman Türkiye'de tropikal tarım ürünleri yetişmez. Niye yetişmez? Çünkü tropikal iklim yok. Tropikal kuşakta olmadığım için. Yani ne diyor sana biliyor musun? Türkiye'de şöyle de söyleyebilir şıkların içerisinde. Türkiye'de savan iklimi yoktur. Yoksa yok. Yani tropikalde olmadığım için. Yani sana şöyle söylemek istiyor. Türkiye'de <clears throat> muz tarımı yapılmaz. Türkiye'de muz yetişmez. Tropikal kuşakta olmuş. Olur mu ya? Muz var ya. Alanya Anamur'da var muz. İşte muzun Alanya Anamur'da varlığı enleme ters, enlemle çelişir. Yani enlemle bir şey çelişiyorsa cevabı özel konumdur. Türkiye'de muson iklimi görülmez. Yani tropikal iklim tipi yoktur. Yani Türkiye'de çay tarımı yapılmaz. Neden? Tropikalde değilim, enlem. Var ya işte Rize'de çay yetişmiyor mu? Yetişiyor. Trabzon, Rize. En çok da Rize'de yetişiyor çay. İşte çayın Türkiye'de sadece Trabzon, Rize'de değil. Hangi ilim olursa olsun çayın ve muzun hatta Türkiye'de yetiştiriliyor olması, herhangi bir yerde yetiştiriliyor olması enleme ters, enlemle çelişir. Arkadaşlar enlemle çelişirse Türkiye'de muzun, Türkiye'de çayın yetişmesi özel konuma örnektir. Yetişmemesi ya da neden dar alanda yetiştiriliyor diye sorulması enlemdir. Çay ve muz Türkiye'de olmamalıydı. Olmamalıydı. Neden? Enlem. Türkiye'de çay ve muz ama var. Var, istisna. Özel konum. Anladınız mı arkadaşlar? Yani varlığı özel konum, olmaz ya da olmamalıydı diyorsa matematik konum, ama olmuş işte. Var, Türkiye'de yetişiyor. Özel konum. Ya ne kadar yetişse de Türkiye'de muz ve çayın yetişme alanı dardır. Dardır. Neden dardır? Cevap enlem. Lafa göre cevap. O zaman bizim ithalatımıza baktığımızda, dışarıdan aldığımız tarım ürünlerine baktığımızda genelde ne olacak bunlar? Tropikal tarım ürünleri olacak. Çünkü benim ülkem tropikal kuşakta değil. Tropikal iklimler benim ülkemde yok. Tropikal tarım ürünleri de bu yüzden ülkemde yetişmiyor. Yetişmeyeni, bende olmayanı ya da az olanı da ben ithal ederim. Yani adam aşağıdakilerin hangisi Türkiye'nin tropikal kuşakta olmamasının sonucudur derse bu maddeleri yazabilir. Türkiye'nin ithalatında tropikal ürünlerin fazlaca paya sahip olması tropikal kuşakta olmamamızla ilgili.
Ben bunlara şey diyorum hatta tropikal kuşakta olan ürünlere. Beyinde diyorum boşluk yaratan tarım ürünleri. Mesela beyninizde boşluk hissetmek istiyor musunuz? Mesela birçok veri vardır. Mesela bir karpuz deyince yani ne bileyim işte yani. Ha falan aklına gelir. Bir doku, bir tema, bir renk, bir biçim geldi. Bir elma dediğin zaman ha gözümde bir şey canlandı. Ama mesela bak mango deyince bak hiçbir şey hissetmiyor. Avokado. Yani boş. Pepino. Ha? Yani gördüğünüz gibi neden bunlar bizim ülkemizde yaşayan insanlar için beyinde boşluk hissediği arattırıyor? Çünkü biz bunların çoğunu yememişiz. Niye? Ülkemde yok. Daha ondan. Ne bunlar? Avokado, kakao, mango. En çok da muz alırız. Muz, ananas, işte efendime söyleyeyim gibi birçok tarım ürünü. Hindistan cevizi gibi ürünler. Mesela bazı arkadaşlar soruyordur belki içinden. Kivi. Kivi de hocam buna örnek olur mu? Olmaz. Kivi, çivi diye isim geliyor. Bak bunu çiviyle yaz aklına. Kivi arkadaşlar bunlara örnek olmaz. Kivi nasıl bir ürün biliyor musunuz? Kivi yani <clears throat> dünyada kivi 7 tane meyvanın insan evladı tarafından aşılanmasıyla oluşturulmuş 7 meyve aşılanıyor ve ortaya kivi çıkıyor. O yüzden kivinin doğal bir yetişme ortamı yok. Doğal bir yetişme ortamı niye yok? Çünkü bu doğada yok. Bunu kim üretmiş? Bunu beşeriyet üretmiş. 7 meyveyi aşılamış. Denir ki bilmiyorum yani cahil de olabilirim bu konuda. Duyumlarıma göre ekşiliği limondan gelir derler. Tüyleri ayvadan gelir derler. Çekirdekleri çilekle dut ağacından gelir derler. Yeşilliği elmanın aşılanmasından derler. Tam bir C vitamini deposu derler. C vitamini meyvelerin aşılanması sonucunda elde edilmiş, normalde doğada olmayan, beşeriyetin ortaya koyduğu bir tarım ürünüdür. O yüzden kivinin dünya üzerinde doğal bir yetişme ortamı vardır diyemeyiz. Yani bir mango, kakao gibi tropikal bir tarım ürünüdür demeyin. Bunun ülkemizde yetiştirilemiyor ya da yetiştiriliyor olması tamamen özel konumla ilgilidir. Sadece sana soracağı şu: Türkiye'de kivi en çok hangi bölgededir? Karadeniz bölgesi. Sana soracağı tek soru kivi ile ilgili bu. Yani bunu çay gibi, muz gibi, kakao, mango, ananas gibi bir yani doğal yetişme ortamı olan bir tarım ürünü olarak algılamayın. Sana kivi ile ilgili sorulacak soru Türkiye'de en çok hangi bölgede yetişir? Karadeniz. Bitti bu kadar. Hocam Muğla'da da varmış bu. Var. Hatta Türkiye'ye Muğla'dan giriş yaptı.
Hocam Mersin'de de gördüm. Ya görürsün, önemli değil bunlar. Çiviyi karıştırma. Onu çiviyle aklına yaz. O bu ürünlere benzemez. Tamam mı arkadaşlar? İşte arkadaşlar Türkiye'nin tropikal kuşakta olmamasının sonuçları neler dediklerinde bunlardır diyeceksiniz sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Pepino, Hindistan cevizi gibi şeyler. Şimdi devam edelim. Şimdi bu ayrı bir şey. Bak bu. Bu gözden kaçırma diyor. Bunu burada işledim. Bu aslında bir. Ben bunu nerede işleyebilirdim? Yani orada da işliyoruz. Kuzey yarımkürede, Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasının sonuçlarından bir tanesi de Türkiye'de bakı yönü güneydir. Ya tamam biz bunu böyle öğretiyoruz ama sınavda ya da farklı sınavlarda bunu ölçen böyle hani var ya istisnadır dedik. İstisna yani ne istisna demeyeyim de ne diyeyim? Ayrıntı sorular soruyor. İşte sana bir gözden kaçırmaman gereken bir olgu. Aslında Türkiye'de bakı yönü güneydir. Bu yüzden dağların güney tarafı güneşi daha dik alır. Tamam. Dağların güney tarafında sıcaklık daha yüksektir. Tamam. Bu yüzden sıcaklık yüksek olduğu için dağların güney yamacında tarım, orman, yerleşme, kalıcı kar sınırı sıcaklık yüksek olduğu için daha yüksektir. Kuzey yamacına göre. Tamam. Bunların hepsinin temel sebebi nedir? Nedir? Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için. Doğru. Ama bak o doğru ama bir yere kadar doğru. Şöyle bir seçenek varsa A şıkkında Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için diyorsa ama B şıkkında da Türkiye kuzey dememiş bak. Şu lafa dikkat et bak. Yengeç dönencesinin kuzeyinde ve kuzey yarımkürede olmasının sonucudur. Çünkü niye? Arkadaşlar ekvator şurası değil mi? Evet. Ekvatorun kuzeyi kuzey yarımküre, güneyi güney yarımküre değil mi? Evet. O zaman şu ekvator ile yengeç dönencesinin olduğu şu alan kuzey yarımküre değil mi? Evet. Ama bu alanda dağların bakı yönü güney değildir ki. Nedir hocam? Bazen kuzeydir, bazen güneydir, bazen de iki tarafta bakı yönü olabilir. O yüzden Türkiye'de dağların güneye bakan yamaçlarının, bakı konumunda olması arkadaşlar, bakı konumunda olması ülkemizin sadece kuzey yarımkürede olmasıyla ilgili değildir. O yüzden belirtiyorum bak. Yani hem tropikalde olmayıp hem de kuzey yarımkürede olduğu içindir. Yani ne demektir? Tamam kuzey yarımkürede ama nereden itibaren kuzey yarımkürede? Yengeç dönencesinin kuzeyinde ve Kuzey yarımkürede olduğu için dağların bakı yönü güneydir. Bak ne dedim? Eğer sana böyle bir seçenek koymadıysa sorularda Türkiye'de dağların güneye bakan yamacının bakı konumunda olmasının sebebi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olmasıdır. Ama biri C şıkkı ya da diğer şıklarda yengeç dönencesinin kuzeyinde olması diyorsa o da olur. Yengeç dönencesinin kuzeyinde ve aynı zamanda ekvatorun kuzeyinde olmasındandır diyorsa direkt nokta atışı yapıyor. O yüzden bunu gözden, bak buraya göz yaptık. Bunu gözden kaçırma arkadaşım. Görmüş olduğunuz gibi 21 Haziran'da gelebildiği en dik açıyla geliyor. 21 Mart 23 Eylül'de, 21 Aralık'ta en eğik geliyor. Ama her zaman hangi taraf güneşi daha dik açıyla alıyor? Güney taraf. Neden? Kuzey yarımkürede olduğu için geçerli ama yengecin kuzeyinde ya da kuzey yarımkürede ve yengecin kuzeyinde, yengecin kuzeyinde ve kuzey yarımkürede diye gibi laflar geliyorsa o seçeneği seçeceksin. O yüzden dağların güneyi güneşi daha dik görüyorsa sıcaklığı güney tarafta daha fazla oluyor. Tarım, orman, yerleşme, kalıcı kar daha fazla yükseklerde oluyor. Ve yağan karın yerde kalma süresi kuzeye göre daha kısa oluyor. Ve dağlarımızın güney tarafında köyler daha çok ve nüfus da daha yoğun oluyor sıcak olduğu için. Öğlen vakti bir de arkadaşlar gölge tam mesela en dik geldiğinde bile, en eğik geldiğinde bile hep güneye vurduğu için gölge de hep ne tarafa vuruyor? Kuzey tarafa vuruyor. Yani Türkiye'de gölgenin hep neden kuzeye vuruyor diye sorarlarsa gölge kuzey yarımkürede olduğu için. Bu doğru. Ama yengecin kuzeyinde olduğu için derse o daha net bir cevap oluyor. İlk söylediğimizi yeniyor. O yüzden ben bu konuyu kuzey yarımkürede olmak diye işlemedim. Orada kafayı karıştırıp burada düzeltmeye çalışmayayım diye. Şimdi arkadaşlar boylamın getirdiği sonuçlar var. Onu da diğer bir dersimizde işleyeceğiz.